Abla, bugün stajda ilk günüm. Oh be, sonunda staja başlıyorum nihayet.
Ay Cemre, sana da okul olmasın ne olursa olsun değil mi?
Aynen öyle.
Annem duymasın bu söylediğini.
Duyamaz zaten. Baksana yok ortalarda. Ne sabah geldiğini duydum ne de gece gittiğini.
Aysun. Bak öyle masum masum bakma, tamam mı? Hem anne geldi gece. Anne geldi bak seni buralarından öptü, buralarından öptü, kokladı seni. Ama sen tabii o sırada mışıl mışıl uyuyordun. Ruhun bile duymadı. Ayrıca dur bak. Sana bir tane bundan, bir tane de bundan bıraktı. Tamam, acıkınca bunları yiyeceksin.
Canım annem. Keşke uyandırsaymış. Keşke dürtseymiş beni.
Aysun, biz bugün seninle ne yapacağız biliyor musun? Kursa gideceğiz. Sen de yanına boyama kalemlerini al. Resim kitabını al. Orada güzel güzel resimler yaparsın. Sonra gelince anneye gösteririz onları, tamam mı?
Hala mı gelmedi annem?
Gelmiş ama biz görmeden gitmiş.
Oha. Doğru mu bu abla?
Niye yalan olsun canım?
Kızım bana doğru dürüst cevap versene.
Ne biçim konuşuyorsun sen ya? Kızımızın bir kendine gel.
Bana bak. Eğer annemle ortak bir iş çeviriyorsanız, eğer bir işler dönüyorsa benden günah gider bilmiş ol.
Allah.
Saçmalama.
Yemin ederim bak zaten içeri girmeye de alıştım. Ben babasızız diye sizi böyle başıboş bırakacak değilim, haberiniz olsun, tamam mı?
Ya ne oldu sen ya birden? Ne bu kabadayı kabadayı konuşuyorsun? <laughs> İçeri girmeye alışmışmış. Gördük. Hüngür hüngür ağlıyordun çıkartın beni buradan diye. Ne oldu? Annem ne yaparsa yapsın beni bir şekilde buradan çıkarsın diyordun. Şimdi ne oldu?
Abla, ya şaka maka ben de kıllanmıyor değilim.
Terbiyeli konuşun. İkiniz de terbiyeli konuşun. Annem bize bir yanlış yapmaz. Ben biliyorum, konuştum. Kadın çalışıyor ya. Siz neyi anlamak istemiyorsunuz? Neye inanmıyorsunuz?
Ya bırak tatavayı abla. Bu iş ne işiyse öğreneceksin. Bu böyle olmaz.
Hı.
Ara halamı da.
Of.
Ya arasana.
Aysun, sen sandviçine yok bir şey canım, tamam mı?
Alo hala. Ya bizim çocuklar annemi çok merak ettiler de. Ne yapıyor, ne ediyor diye soruyorlar. Biz aradık ama telefonu kapalıydı.
Nerede olacak kız annen? Çalışıyor kadıncağız. Neyini merak etmiş kardeşleri?
Ver bakayım sen şunu. Alo hala.
Nerede bu annem? Söylesene sen bana bir hele. Söyle söyle. Gecenin bir yarısı gelmiş, sabahın kör karanlığında gitmiş, ortada yok.
Allah Allah. Sana da iş beğendiremiyoruz küçük bey. Senin için çalışıyor annen. Seni çıkarmak için dünya borçlandı kadın. O yüzden gece gündüz çalışıyor. Hadi hadi. Siz işinize bakın. Okulunuza gidin. Sen de anneni çok merak ediyorsan adam ol da anneni ele güne muhtaç etme. Terbiyesiz.
Allah kahretsin ya, yüzüme kapadı.
Ya Emre tamam sakin ol sen de ya.
Ver şunu.
Ya Emre anneme parayı verdilerse kolay kolay kovamazlar bu sefer. En azından buna şükret.
Ya bırak Allah aşkına ya.
İyi demedim mi ama?
Ben bir şekilde anlıyorum onu yani. Sonuçta ailenin tek erkeği o. Başımıza bir sürü iş açtı. İster istemez kendine sorumlu tutuyor.
Ne ya? Ya senin başına gelenleri bilse kendi yüzünden.
Şş. Sakın. Sakın Cemre. Hadi sen ilk günden stajına geç kalma. Hazırlan git.
İyi tamam çıkıyorum ben o zaman.
Biz de güzelce giyinelim, sonra kursa gidelim, tamam mı? Hadi gel bakalım.